Ülkemizde de 2011 yılından itibaren her 17 Kasım'da Dünya Prematüre Günü kutlanmaktadır. Ancak son 2 yıldır Covid-19 pandemisi nedeniyle ailelerle birlikteliği, bebeklerle birlikteliği gerçekleştiremiyoruz. Ancak yine de mucize sende diyoruz. Tüm yapılanlar, tüm yapılması gerekenler zamandan önce doğan prematüre bebeklerin kaliteli ve sağlıklı olarak yaşamalarını sürdürebilmek. Gebelik süresi kısaldıkça, doğum ağırlığı azaldıkça sorunlar gelişebilmekte. Ancak sevgili anneler, babalar bilin ki ülkemizde tüm dünyadaki teknolojik gelişmeler, bilimsel uygulamalarla biz artık çok küçük prematüreleri bile sağlıklı olarak yaşatabiliyoruz. Şimdi tabii bir ekip olayı çok önemli. Ayrıca Avrasya Hastaneler Grubu'nun Zeytinburnu ve Bakırköy birimlerinde de küçük bebeklerimiz yaşatılıyor. Ama tüm bizim kendi birimlerimiz içerisinde en küçük bebekleri biz burada takip ediyoruz. Senin de bu birimle ilgili görüşlerini almak istiyorum.
Tabii. Bizim ülkemizde her yıl 1,5 milyon çocuk doğuyor, yeni doğan doğuyor. Bunun %10'u prematüre bebek. Rakam çok ürkütücü gelebilir. Çünkü prematüre bebek deyince çok özel bakıma ihtiyaç duyan, bakımdan ziyade, teknolojiden ziyade özel ilgi, alaka, 24 saat gözünüzün üzerinde olması gereken bebeklerden bahsediyoruz. Anlık, saniyelik olaylar çocuğun tüm hayatını etkileyebileceğinin bilincindeyiz. Bu ekiple beraber önemli olan tüm heyecanımızla, bu bebeklerin önemini bilerek, saniyelerin önemini bilerek çalışmaya devam edeceğiz.
Mucize sende.
Evet. 17 Kasım Dünya Prematüre Günü Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'da işte böyle geçti. Dolu dolu geçti. Değerli hocalarımız, doktorlarımız ve tabii ki de hemşirelerimiz ile birlikte.
Evet, bugün hep birlikte 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'ydü. Değerli hocam, Avrasya Hastaneler Grubu'nun bilimsel danışmanı, neonatoloji uzmanı Profesör Doktor Asiye Nuhoğlu ile birlikte sağlık açısından çocuk haklarını hep birlikte konuşacağız. Ama öncesinde hocama hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk Duygu. Çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emekler vererek bu organizasyonları yapıyorsunuz ki altyapısının oldukça zor olduğunu biliyorum. Ve özellikle de son ay içerisinde gerçekten çok ciddi teknolojik gelişmeler oldu. Bu da bizi tabii çok mutlu ediyor. Ben bu arada öncelikle bu ekipteki Melikşah hocamıza, Melike Hanım'a ve Doğa'ya da çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli anneler, babalar, büyük anneler, büyük babalar ve tabii ki çocuklar, programımıza hoş geldiniz. Hepinize en derin saygılarımızı, işte baş öğretmenimiz Atatürk, ilk öğretmenlerimiz, analarımız, babalarımız ve tabii ki tüm öğretmenler, birbirlerine bir şey öğretenler, öğretmen olması da şart değil, öğreten kişi o anlamda kastediyorum. Hepsine en derin saygılarımızı sunarak ellerinden öpüyoruz hepsinin. Evet, bugün demek ki Öğretmenler Günü ama bir diğer önemi de 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nün bulunduğu Kasım ayı nedeniyle çocuklarımız adına farkındalık ayıdır. Ve bu ay içerisinde tüm Türkiye'de programlar yapıldı, İstanbul ilimizde yapıldı ama Avrasya Hastanesi'nde gerçekten çok fazla sayıda programlar yapıldı. Tabii bu konuda ben de aslında yöneticilerimizi, medya bölümündeki arkadaşlarımızı uyardım ama kendim de özellikle çok gayret ettim. Çünkü Avrasya Hastanesi bir hastaneler grubu, sağlık hizmetleri grubudur. Değişik hastanelerde de benzer aktiviteleri yapıyoruz. Örneğin ayın birinde başladık biz. Birinde sağlık ekibimizle çocuk haklarına yönelik çalışmalarımıza başladık. Yine bu ay içerisinde hastanelerimizin işletme direktörü çok değerli İbrahim Uğurlu'yla bizzat kendisi çıktı programımıza, çocuk hakları programımızı yaptık. Ve yine senin de değindiğin gibi Duygu, 17 Kasım, o kadar çok aktivitemiz var ki 17 Kasım'da Dünya Prematüre Günü'nde yine aynı ekiple birlikte ve genişletilmiş bir grup vardı. Doktorlarımız vardı, hemşirelerimiz vardı, prematüre dostlarımız vardı ve hastanemizin yöneticileriyle beraber Dünya Prematüre Günü'nde Avrasya gop Gazi Osman Paşa grubundan sizlere ulaşmaya çalıştık. Ve bugün de yine Kasım ayı farkındalığı nedeniyle bu programlara önem verdik.
Ve ben aslında gerçekten çok teşekkür ediyorum tüm Avrasya grubuna da. Bu arada yine 3 gün önce, yani tam 20 Kasım 2021 Cumartesi gününe denk geliyordu ve biz bu nedenle bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştayda bir yuvarlak masa etrafında bütüncül yaklaşımın önemine dikkat çekerek multidisipliner bir grup katıldı. Yani çocuk hakları deyince sadece sağlık değil. Hoş bugün burada sağlığı konuşuyoruz. Veya sadece eğitim değil. Sağlık, eğitim, hukuk. Tabii ki bu konuyla ilgili sinerjik etkili sivil toplum kuruluşları ve özellikle de tüm bunların üzerinde şemsiye olarak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız geliyor ki bizim çalıştayımızda hepsi vardı. Ve hatta bir gün buraya da davet edeceğim. UNESCO'dan tescilli bir sanatçımız Karagöz Hacivat yöntemiyle çocuk haklarının önemini çalıştayımızda paylaştılar. Ki burada da inşallah önümüzdeki günlerde onlarla bir arada olacağız. Değerli Yusuf Duru hocamıza ve yine aynı birimde görevli ve sivil toplum olarak iş yapan çok sevgili Doktor Özgül'e de ben çok teşekkür ediyorum o günkü programdaki katkılarından ve ayrıca bu konularla, çocuklarla ilgili tüm konularda da devamlı gönüllü olduklarını ifade ettiler bana. Evet, demek ki multidisipliner ekiple çalışmanın yararı var ve biz o sonuçları da yine değişik sosyal medya kanallarından paylaşacağız ve sanıyorum önümüzdeki programlarda buradan da kısa bir öz sunum yaparım sizlere.
Hocam inanın bölmek istemedim. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki çok çeşitli bu konuyla alakalı projeleriniz var. Onları daha sonra zaten sizlerden dinleyeceğim. Ama yeni doğanın da çok önemli olduğunu biliyoruz. Özellikle bebek ölümlerinin azaltılması konusunda çok önemli. Burada yaşatılan mucize bebeklerimiz var değerli hocam.
Tabii.
Hep birlikte o kadar küçükler ki 500 gram değil mi hocam?
Tabii, aynen. Sadece Türkiye değil, dünya rekorları diyebileceğimiz bebekler var. Ve bunlar bizim hastanemizde takip edilen, yeni doğan yoğun bakımda takip edilen, taburcu edilen, izlediğimiz bebeklerle ilgili. Bana da sürpriz doğrusu. Acaba hangi bebeklerimiz var diye merak ediyorum. Ki bunlar devam edecek çünkü sayıları çok fazla.
Evet. Evet, hepsini tabii ki bir videoda vermek mümkün değil. Ama en azından bir kısmını hep birlikte şimdi izleyelim.
Tabii onlara değineceğim. Fakat bu bebeklerin her birisi o kadar büyük bir emek. Görünen, yani sağlıkçılar dışında altyapısı, görünmezleri, teknolojik imkanları. Çünkü anne karnındaki imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Ve bunlar hiç ara vermeksizin 24 saat devamlı aletlerle gözleniyor. Hepsi çok büyük emek. Onun için çok emek veriyoruz. Ve inşallah önümüzdeki programlarda bu bebeklerimiz de büyüyün bir sene sonra, bir sene sonraki hallerinde var. Ama biz o günkü toplantıda da konuştuk. Bunların eyleme geçmesi lazım. İşte bu konuda da her birimize ayrı ayrı görevler düşüyor. Biz o gün Çalıştay'da İstanbul düzeyinde bu konuyla ilgili en yetkili kişilerle konuştuk. Yetkili kişilerle ve onların sonuç bildirgelerini paylaşacağım. Ve bu arada şöyle bir sonuca erdik. Dedik ki acil olarak bir defa Kasım ve Aralık ayında yapacaklarımız var. Tüm Kasım ayında çocuk haklarını değineceğiz. Öğretmenler gününde, diğer günlerde, her günde çocuk hakları, çocuk hakları diyeceğiz. Ve Aralık ayında kadınlarla ilgili programlarda, çünkü çocukları doğuran, yetiştiren, nesiller oluşturan kadınlar diye kadın hakları, kadınları konuştuğumuz dönemlerde yine çocuklara değineceğiz. Daha sonra geleceğiz 2022 yılına. 2022 yılında bu konulara tabii devamlı dikkat edilecek, ancak özellikle çocuklarla ilgili önemli aylar var. Örneğin 23 Nisan, değil mi? 23 Nisan Çocuk Bayramı. Dünyada bayram hediye edilen tek ülke Türkiye, yine Büyük Kurtarıcı Atatürk tarafından. Çocuk hakları konusunda da dünyada ilk önemli adımı yine Büyük Kurtarıcı Atatürk Cenevre Beyannamesi'yle atmıştı. Neleri gerçekleştirdik? Çalıştay'daki aynı ekip, yani sağlık ekibi neler yaptı? Hukukçular neler yaptı? Eğitimciler neler yaptı? Sivil toplum kuruluşları neler yaptı? Bunların hepsini irdeleyeceğiz. Tabii bakanlık temsilcileri, yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın da bunları derleyip toparlaması, sunumu doğrultusunda neler yapıldığını tüm bireylerle paylaşmış olacağız. Bu kadar da bitmiyor. Bunlar daha kısa vade, orta vade dediğimizde 2022'den başlayarak 2022'yi bitirdik. Bu defa 2023-2029 diyeceğiz. Bu arada çünkü güncel bilgiler doğrultusunda değişiklikler olacak. Mesela şu anda ülkemizde mülteci çocukları var. Veya teknoloji ve çocuk var. Yani bir takım sorunları hallederken bağımlılık yaşı çok erken dönemlere indi. Eskiden olmayan sorunlar. Bazı noktalara çözümlüyoruz. Ama mesela obezitede Türkiye kötü durumda. Yani bu noktalara yönelik de çok ciddi çalışmalar var. İnşallah 2029 yılına kadar bunları kontrol altına alacağız. Ama bizim uzun vade dediğimizde hedef 2029 diyoruz. Niye 2029 diyoruz arkadaşlar? Bunu aslında burada salonda da burada bulunan arkadaşlar da var. Sen varsın Duygu. Çünkü 9'lu yıllar ulusal ve uluslararası aşamada önemli kilometre taşları. 1959, 79, 89, 99, 2019. Çünkü bu yıllarda daha büyük etkinlikler yapılmış. 2029'da inşallah önemli adımlar atmış oluruz. Ama ben hatta bir gelecek adımlarda diyeceğim. Bizim o gün kurultaydan bu konuya artık bu kadar girmedik ama ben 2050'li yıllar hedefleri olarak da bugün doğacak çocuklarımızın <clears throat> 2040-2050'li yıllarda anne baba adaylar olduğunu düşünerek asıl hedeflerimizi 2050'ye kadar götürmek istiyorum. Bu arada son sözler olarak dünyayı etkileyen çok önemli düşünürler, felsefeler, hepimize ışık gösteren birkaç sözle sözlerime sonlandırmaya çalışacağım. İlk olarak Mevlana çok önem veriyorum. Çünkü sadece Türkiye'de değil dünyayı da yol gösteren, kişisel gelişimde, psikoterapi eğitimlerinde kullanılan sözleri var ki ben de Mevlana Vakfı'yla çok yakın birliktelikler sürdürüyorum 2012 yılından beri. Her yıl programlar yapıyorum. Mevlana ve sağlığı anlattım. O nedenle biliyorum. Mevlana diyor ki, değerli anneler, aileler, çocuklarımıza emek verelim. Çocuklarımızın sesine kulak verelim. Yani çocuklar katılımcı olsun. Çocuklarımıza bilgi verelim. Ama sakın ha onlara boş vermeyelim diyor. Yani demek ki çocuklarımız çok kıymetli. Bu sözler bizim için son derece uyarıcı. Yine büyük kurtarıcı Atatürk diyor ki, insanlık çocuklara sunabileceğinin en iyisini borçludur. Borçluyuz. Demek ki onlara yaşanabilir bir dünya verebilmek için ülkelerin, tüm ülkelerin en üst düzey yöneticilerinden, yerel yönetimlerine, tüm kamu birimlerine, tüm sivil toplum kuruluşlarına, analara, babalara, tüm duyarlı çocuk dostlarına ayrı ayrı görevler düşüyor. Ve tabii ki bu arada biz de Anne Çocuk Güçlendirme Derneği ve Güçlü Kadın Sağlıklı Nesil Projesi'nin, ki bir mega projedir. Bunu da inşallah ilerideki günlerde yine bir açıklama fırsatını buluruz. Ki bunun amacı kadınları bilinçlendirerek güçlendirmek ve böylece sağlıklı bebek, Çocuk, toplum ve güçlü gelişmiş toplumlara katkı sağlayabilmektir. Bizim sloganımız da bu konularla çok ilişkili olduğu için söyleyeceğim. Güçlü ve gelişmiş toplumların temeli çocuklar. O bakımdan çocuk hakları önemli. Kilidi gençler, ki gençler de çocuktur. Anahtarı ise kadınlardır diyoruz. O nedenle sevgili izleyiciler, sözlerimize lütfen kulak verin. Ve son söz olarak da yine hep son sözler bitmiyor diyorsunuz. Çünkü gerçekten arkası arkasına geliyor. Aslında hedef kitlemiz çocuklar. Hatta Türkiye ve dünyanın doğmuş ve hatta doğmamış çocukları diyor ki bize, sevgili büyüklerimiz, sevgili çocuk dostlarımız, yaptıklarınız, özellikle de yapacaklarınız, bizler adına, çocuklar adına yapacaklarınız için sizlere teşekkür ederiz diyorlar. Ben de onlar adına çocuk doktoru olarak, yıllarını vermiş çocuk doktoru olarak hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum. Tabii ki Avrasya Hastaneler grubuna, yönetim kuruluna, bizi bu olayları hazırlayan teknik ekibe, sevgili Duygu'ya, tüm emeği geçenlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve bunların amacına ulaşmasını da diliyorum. Çok teşekkürler.
Değerli hocam, biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün Avrasya Hastaneler Grubu Yenidoğan Yoğun Bakım Bilimsel Danışmanı, Neonatolog Profesör Doktor Asiye Nuhoğlu ile birlikte çocuk haklarına sağlık açısından baktık ve projelerinden, yaptıkları çalışmalardan bahsetti kendisi bize. Biz tekrar bugünün kahramanları diyelim, 24 Kasım Dünya Öğretmenler Günü'nü kutlayalım. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın diyoruz.